Büyük hedef, kutlu düşe, baş koyduk bu yürüyüşe, ak sevdayla dirilişe. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla.
Halt ettin Erdoğan. Yine çaktın Erdoğan. Yine yanlışa battın. Biz zalim Esad'a çok şükür kardeşim demedik. Ailece tatile çıkmadık. Biz Pensilvanya'nın kuyruğunda gezmedik. 12 yıl birlikte olmadık. Hele hele Kandil'in yolunu hiç bilmedik. Ve sadece gidersek Türk bayrağı dikmek için gideceğimizi söyledik. Erdoğan, sen Esad'ın kirli ve kopyası bir kopyası, Pensilvanya'nın eski sevdalısı, Washington'un daimi tutsağı, Kandil'in tavizsiz süvarisi, Ermeni hısmı, Türklüğün yaşayan düşmanısın.
Çok özel bağlantılarımızı devreye soktuk arkadaşlar ve Mehmet Şimşek ile Devlet Bahçeli'yi aynı ringte bir araya getirdik. Mehmet Şimşek biliyorsunuz enflasyonla şu sıralar mücadele ediyor ama herhangi bir yapmış olduğu çaba herhangi bir şekilde fayda vermiyor gibi görünüyor. Bakalım ringdeki mücadelede enflasyona karşı başarılı olma gayretini Devlet Bahçeli'ye de karşı gösterebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Takım tutar gibi iyi seyirler diler. <clears throat> Şimdi Devlet Bahçeli Mehmet Şimşek'e girişiyor. Sağlı sollu girişiyor hem de. Kolunu kıstırdı şu anda. Devlet Bahçeli. Şimdi Mehmet Şimşek kaçtı. Gönderdi iplere doğru. Eğildi. Ve bir zamcık tekmesi gördük Mehmet Şimşek'ten. Şimdi yere yatırdı.
Kaldırdı Devlet Bahçeli ayağı. Şimdi Devlet Bahçeli gönderdi ve yere serdi Devlet Bahçeli şu anda. Yaşlı kurt yorulmak nedir bilmiyor. Atladı üzerine, harika bir splash gördük Devlet Bahçeli'den. 1, 2, ayağa kalktılar. Maç devam ediyor. Mehmet Şimşek'ten zamcık yumrukları geldi ve yere serdi şu anda Mehmet Şimşek. Ortalığın zamına koyuyor Mehmet Şimşek şu anda. Hey dedi, zamı ben yaptım dedi, kimse yapmadı dedi şu anda Mehmet Şimşek. Devam ediyor maç. Şimdi bir zamcık atlayışı göreceğiz Mehmet Şimşek'ten. Atladı ve zamcık dirseğiyle Devlet Bahçeli'ye hareketini yaptı. Bir de ayağa kalktı Devlet Bahçeli. Oldukça geri görünüyor. Mehmet Şimşek zamcık şovuna devam ediyor. <clears throat> Mehmet Şimşek kaldırdı şimdi Devlet Bahçeli ayağı. Gönderdi iplere doğru. Eğildi. Ve bir zamcık tekmesi gördük Mehmet Şimşek'ten yine. Hayır, Devlet Bahçeli şimdi yakaladı ve dizini vurdu. Ve sırtına geçiriyor. Sen nasıl zam yaparsın diye. Vergiler nereye gitti diyor Mehmet Şimşek. Pardon, özür diliyorum Devlet Bahçeli. Aman abi diyor, yapma diyor. Vergi sana kurban olsun diyor Devlet Bahçeli. Şimdi pozisyona getirdi Mehmet Şimşek'i. Bir derken Mehmet Şimşek bir de kaldırdı. Bir de kaldırdı Mehmet Şimşek. Şimdi Mehmet Şimşek bir karşı atak yaptı. Yakaladı Devlet Bahçeli. Tuttu kolundan yere yatırdı. Ve zamcık pes ettirmesi yapıyor. Mehmet Şimşek pes etmedi Devlet Bahçeli. Yakaladı Mehmet Şimşek. Bir yere düşürme gördük. Şimdi kolunu tuttu. Yakaladı kolunu. Hayır hayır. Devlet Bahçeli karşı hamle yapıyor. Sağlı sollu geçiriyor Devlet Bahçeli. Kolu çok ağrıdı Devlet Bahçeli'nin. Sağlı sollu geçirmeye devam ediyor Mehmet Şimşek. Yakaladı Devlet Bahçeli ve enflasyon suplex gördük Mehmet Şimşek'ten. Ve bir dirsek gördük. Şu anda bitirici hareketlerinden birini yapmak istiyor Mehmet Şimşek şu anda. Yakaladı ve ayağını tuttu. Zamcık lock görüyoruz şu anda. Zamcık kilidi görüyoruz Mehmet Şimşek'ten. Zamcık kilidi yaptı fakat pes etmedi Devlet Bahçeli, zamcık kilidinden kurtuldu. Tekrar aldı bacaklarını. Bağladı bacaklarını. Enflasyon bitirişini gerçekleştirmek istiyor Mehmet Şimşek.
Yine Devlet Bahçeli pes etmedi. Yerde yine şu anda yakaladı yine Mehmet Şimşek. Tekrar bir enflasyon bitiriş hareketini görüyoruz. Gerçekten canı çok yanmış olmalı Devlet Bahçeli'nin bu enflasyon bitirişi karşısında. Atlamak üzere şu anda Mehmet Şimşek. Ayağa kalk diyor Devlet Bahçeli'ye. Atladı, hareketi boşa gitti. Zamcık dirseği görecektik Mehmet Şimşek'ten, boşa gitti şu anda. Şimdi Devlet Bahçeli geçiriyor Mehmet Şimşek'e. Çok sert geçiriyor Devlet Bahçeli ve Spinebuster gördük Devlet Bahçeli'den. 1, 2, hayır, Mehmet Şimşek devam etmek istiyor maça. Henüz daha bitirmedim vergi zamlarını diyor. Ayağa kalktı şu anda Mehmet Şimşek. Şimdi bitirici hareketlerinden birini göreceğiz Mehmet Şimşek'ten. Harika bir cutter gördük Mehmet Şimşek'ten. Özür diliyorum, Devlet Bahçeli'den. 2 ve 3. Kazanan Devlet Bahçeli oluyor. Bozkurt Cutter'la birlikte.
Halt ettin Erdoğan. Yine çaktın Erdoğan. Yine yanlışa battın. Biz zalim Esad'a çok şükür kardeşim demedik. Ailece tatile çıkmadık. Biz Pensilvanya'nın kuyruğunda gezmedik. 12 yıl birlikte olmadık. Hele hele.